İstanbul'un kalbinin attığı, marinası, lüks ve konforlu otelleri ve Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi Galleria'yı da içinde barındıran İstanbul Turizm Merkezi'nin resmi YouTube kanalı I T M Life birinci yaşını sizlerle birlikte kutluyor.
Burası Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi Galleria Ataköy. I T M Life sizler için buradaki yaşamın gün be gün nabzını tutuyor. Yeme içme, alışveriş ve moda adına ne var ne yok hepsini ekranlarınıza taşıyor.
İstanbul'un incisi Sheraton İstanbul Ataköy. Sahip olduğu üst düzey lüks ve konforuyla siz misafirlerine sunduğu kaliteli hizmet ve sosyal etkinliklerin tümünü çok özel görüntülerle I T M Life ekranlarına getiriyoruz.
Teknelerin sığınağı Ataköy Marina ve denizle iç içe mekanlarıyla Marina Park. Ziyaretçilerinin en güzel anılarını biriktirmesine sahne olan sıcacık ambiyansı, samimi dokusu ve tüm detaylarıyla İstanbul Turizm Merkezi'nin resmi YouTube kanalı I T M Life'da.
Sadece I T M Life'da izleyebileceğiniz özel görüntü ve röportajlar, eğlenceli içeriklerle dolu interaktif programlarla hayatı yakalayın.
Galleria Ataköy, Sheraton İstanbul Ataköy, Ataköy Marina ve Ataköy Marina Park'taki yaşamı ve de tüm heyecanı yansıtan İstanbul Turizm Merkezi'nin YouTube kanalı I T M Life sizlerle birlikte birinci yaşını kutluyor.
I T M Life YouTube kanalı yedi yüze yakın içeriğiyle Twitter ve Facebook gibi sosyal mecralarda üç buçuk milyonun üzerinde izlenme sayısıyla sizlerle büyümeye devam ediyor.